Merhaba, ben klinik psikolog Deniz AYKOL Ünal. Bugün sizlere çatışan ebeveynlerin çocukların ruh sağlığı ve kişilik gelişimine etkilerinden bahsetmek istiyorum. Çatışan ebeveynlerle büyüyen çocuklarda çatışmanın büyüklüğüne ve yoğunluğuna da bağlı olarak akut dönemde ya da yetişkinlik döneminde çeşitli patolojik semptomlar görülebilmektedir. Çocuklar ebeveynleri tartıştığında kaygılı, korkmuş veya üzgün hissedebilirler. Aile birliklerinin devam edip etmeyeceği ve kendi güvenlikleriyle ilgili yoğun kaygı yaşayabilmektedirler. Yoğun çatışma ortamına maruz kalan çocuk saldırgan davranışlar sergileyebilir ya da içine çekilebilir. Konsantrasyon güçlükleri veya akademik başarıda düşüşler görülebilmektedir. Karanlık korkusu, uykuya dalmada güçlük, kabus görme ve gece terörü de yaşayabilmektedirler. Yapılan çalışmalarda çatışma ortamında büyüyen çocukların beyin kimyasında değişimler gözlenmiştir. Yoğun tartışma içinde kalan çocuğun beyni daha tetiktedir. Kortizol seviyesi artar ve bu durum çocuğun normalden daha fazla stres hormonu salgılamasına sebep olur. Stres hormonunun artması ise çocukta kaygı, korku ya da depresif duygulanım ile kendini göstermektedir. Artan kortizol seviyesi çocukta baş ağrıları, karın ağrıları gibi organik etkileri de sebep olabilmektedir. Yoğun çatışma içinde kalan çocuk, öfke, mutluluk gibi kişiler arası duyguları diğer çocuklara göre daha farklı işlemekte, akranlarıyla olan ilişkilerinde veya yetişkinlik döneminde çatışmaya daha yatkın bir kişilik profili sergileyebilmektedir. Tartışan ebeveynlerle büyüyen çocuk, sağlıklı ilişkiler kurmakta zorluk çeker ve güven sorunlarıyla baş etmek zorunda kalabilir. Çocuklar ebeveynlerinin tartışmalarından dolayı kendilerini suçlayabilir ve bu da öz saygının düşük olmasına neden olabilir. Yeterince iyi olmadıklarını veya ebeveynlerinin sorunlarından bir şekilde kendilerinin sorumlu olduğunu hissedebilirler. Bir ailede anlaşmazlıklar ve tartışmalar olmaması neredeyse imkansızdır. Ebeveynler saygılı ve yapıcı bir şekilde tartıştıklarında çocukların bu anlaşmazlıkları barışçıl bir şekilde çözülebileceğini görmesi, gelecekte sağlıklı ilişkiler kurmasına destek olmaktadır. Ancak tartışmalar sık ve yoğun olduğunda veya düşmanlık içerdiğinde çocukların gelecek yaşamlarındaki bireysel başarı ve mutlulukları üzerinde olumsuz etki yaratması kaçınılmazdır.